Pittsburgh Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Doktor Ergin Koçyıldırım değerlendirecek Skype konuğumuz. Sayın Koçyıldırım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Sayın Türkmen.
Ee, Sayın Koçyıldırım, e, sizinle Amerika'daki durumu birkaç boyutuyla değerlendirmek isterim. İsterseniz öncelikle duruma bakalım. E, vaka sayısı bir milyonu geçti. Bir günde iki bin beş yüz kişi öldü ve can kaybı altmış bini geçti. Fakat bazı eyaletlerden de normalleşmeye geçiş çağrıları ve açıklamaları geliyor. E, Bu tablo normalleşmeye geçişe uygun mudur?
Ee, Başkan Trump e, bundan yaklaşık bir hafta kadar önce e, eyalet valilerini e, normal hayata dönmesi konusunda teşvik edici bir takım e, konuşmalar yaptı. Öyle ki insanların artık özgürlüklerine kavuşması gerektiğine dair bir takım tweetler de atmıştı. Bunun üzerine özellikle güney eyaletlerden şu anda e, çoktan açmış bulunan mesela Georgia eyaleti var. Burada berber dükkanları, manikür pedikür salonları, tattoo stüdyoları, bütün bunlar açık şu anda. Bunlar destek verdiler. Fakat e, başkanın etrafındaki e, danışmanları, bilimsel danışmanları bu normale dönüş, dönüş sürecindeki e, adımların oldukça aceleci olduğuna dair herhalde kendisini ikna ettiler olsa gerek. E, biraz Donald Trump söylediklerinden hafifçe geri dönmüş görünüyor. E, kendisi de bu e, erkenden e, normal hayata dönüşle ilgili e, adım atmış eyaletlerle ilgili aslında o kadar da hızlı olmaması gerektiğine dair bir takım yine tweetler ve söylemler içinde bulunuyor. Şimdi e, normale dönmek için e, neredeyiz, erken mi geç mi? Herhalde bunu e, biraz da toplumdaki bağışıklığın ve e, virüsün e, yayılma hızı dediğimiz bu R numarası denen e, rakam gösterecek. E, bununla ilgili New York eyaletinde çok güzel bir çalışma yapılmış. Evinden e, dışarıya çıkmak zorunda kalan üç bin kişi üzerinde test yapılmış ve bu testler antikor testleri, yani hastalığı geçirip geçirmediğinizi test eden durumlar. Bildiğimiz gibi e, kovid on dokuz vakalarının yüzde kırk ellisi bazen hiçbir klinik bulgu vermeden hastalığı geçirdikleri için görülmüş ki e, New York'un metropoliten merkezinde yüzde yirmi iki buçuk ama eyalet çapında ise yüzde on dört buçuk gibi bir pozitiflik gelmiş. Tabii bilimsel olarak e, hangi yüzdeye geldiğimizde toplum bağışıklığından bahsedebiliriz kesin olarak belirtmemiz mümkün değilken birçok epidemiyolog bunun yüzde altmış olduğunu kabul ediyor. Bu rakamlara baktığımız takdirde de henüz toplumsal bağışıklığın istenilen düzeyde olmadığını görüyoruz. Trump tabii testler konusunda çok eleştiriliyordu. Çünkü e, birçok eyalette test yapılabilecek, tabii bu sadece test değil, test yaptığınız çubuklar var, bazı ajanlar kullanılıyor, bazı bunları ekstrakt edecek materyaller bulunuyor.
Bu e, zincir işlemlerde kullanılacak materyallerin eksikliği sebebinden birçok eyalet istenilen sayıda test yapamadığından şikayetçiydi. Ee, yine kabaca bilgi vermek gerekirse günlük test e, kapasitesi aşağı yukarı yüz altmış yüz seksen bin civarında Amerika Birleşik Devletleri'nde ve bugün itibariyle altı milyon test yapıldı. Fakat bunun e, haftada e, bir nokta iki, ayda dört milyon, beş milyon test sayısına ulaştırılması gerekiyor ki dediğimiz bu e, normal hayata dönüş e, adımları kolaylıkla atılabilsin. Dolayısıyla henüz toplumda hastalığı sessiz geçirebilmiş olanları bilmediğimiz için ve bir yandan da bahsettiğiniz gibi yine endişe verici boyutta yeni hastaların varlığı sebebiyle e, bir miktar daha bu geçişin daha dikkatli yapılması gerekiyor. Son olarak da dün çok önemli bir yuvarlak masa toplantısı gel-, gerçekleştirildi Beyaz Saray'da. Özellikle endüstri liderleri ki bunlar otomotiv sektörü, otelcilik, gıda sektörü, bunların liderleriyle bir toplantı yapıldı. Ve e, Amerikan Merkezi Hastalık Kurumu'nun, F D A'in ve Beyaz Saray'ın e, liderliğinde bir takım kılavuzlar ve tavsiyelerle beraber bu geçişlerin nasıl olacağına dair çok, e, oldukça verimli bir toplantı oldu. E, eminim e, yavaş ve emin adımlarla normal hayata dönüş e, gerçekleşecek.
Az önce sizin sözünü ettiğiniz yuvarlak masa toplantıları aslında bütün ülkelerde yapılıyor. Bütün ülkelerden, sanayicilerden, finans kesiminden bir an önce normale dönülmesi ve ekonomik çarkların işlemesi konusunda e, siyasete, hükümetlere baskı e, uygulanıyor. Alınan kararlarda da verilen e, tepkilerde de bu yalpalamalarda görülüyor. Siz bir hekim olarak önceliğin e, nelere verilmesi gerekir, gerektiğini düşünürsünüz? Sırf ekonomiyi kurtarmak adına atılan bu adımlar, e, yalpalamalar nelere mal olur?
Şimdi e, ekonomi açısından tabii bu boyutta bir pandemi tüm ülkeleri eşit şekilde vurmadı. Tabii e, finansal, ekonomik durumu olan, iyi olan ülkeler bu işten biraz daha e, hızlı çıktı diye düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde iki nokta iki trilyonluk bir ekonomik paket imzalandı. Bunun üzerine yine aşağı yukarı her hafta üç yüz dört yüz milyon dolarlık yeni bir takım paketler imzalanıyor. Şimdi e, bu paketler imzalanırken e, birçok tabii ülkede tepki var. E, yine acaba endüstri liderleri ya da büyük şirketler mi bu ödeneklerden faydalanıyor? Yoksa gerçekten halkın her kesimi bu tür yardımlardan eşit olarak faydalanabilecek mi diye. Onun için ilk def-, e, ilk dönemde bununla ilgili eleştiriler çok fazlaydı. Fakat şimdi artık herhalde e, eyaletler de bu konuya el atmış durumda. Toplumun her kesimini eşit olarak destekleyecek bir takım e, eşit dağılımlar üzerinde çalışılıyor. Ama e, biliyoruz ki kovid on dokuzdan Amerika'da en çok etkilenen kesim e, Latino dediğimiz Güney Amerikalılar, e, zenci nüfus, yani e, iyi beslenemeyen, gelir dağılımından payını en az şekilde alan insanlar maalesef bu hastalıktan en çok etkilendiler. Onun için e, genel olarak ülkelerinde e, bunlarla ilgili bir takım önlemler alacağı kanaatindeyim. E, son olarak bir de e, bildiğiniz gibi bu hastalık e, en çok yaşlı kesimi, özellikle yetmiş beş seksen yaşından sonraki hastalarda görüldüğü zaman ölümle sonuçlanması çok yüksek oranda oluyor. E, mesela İsveç örneğine baktığımız gibi eğer bir e, sürü bağışıklığı yöntemiyle bıraksanız bile toplumu, biliyorsunuz e, etrafındaki diğer ülkelerle karşılaştırdığınızda beş kat altı kat daha fazla ölüm oranı var. Bu ölüm oranını da detaylandırdığımız zaman gerek İsveç'te, gerek Amerika'da, gerek İngiltere'de maalesef e, yaşlı bakım evlerinde yaşayan insanların hayatını kaybettiğini görüyoruz. Ee, özellikle İsveç'teki iki bin dört yüze yakın hayatını kaybeden kişinin yarısı bu huzur evlerindekiler. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle New York'ta pandemi merkezi dediğimiz bölgede hayatını kaybedenlere baktığımız zaman evet bu özellikle e, huzur evleri ve yaşlı bakım evlerindeki insanları kaybettiğimizi görüyoruz. Eminim bu da herhalde ülkeler konusunda alınacak tedbirler konusunda öncelikli bir işaret olur.
Sayın Koçyıldırım, isterseniz biraz da aşı ve ilaç çalışmalarına bakalım. Ee, gerçi Sayın Trump'ın ilginç bir tweet'i oldu. Umarız e, bu pandemi geçer de aşıya ihtiyaç kalmaz gibi bir açıklaması oldu. Aşı pandemiyi geçirmeye yaramıyor, yeni dalgalardan korumaya yarıyor. Buna rağmen Remdesivir çalışmalarının da üçüncü aşamada olduğunu biliyoruz. Nasıl gidiyor bu çalışmalar?
Şimdi e, başkanın tweetlerine baktığımız zaman bazen e, evet çok e, talihsiz açıklamalar oluyor biliyorsunuz. Ba- bazen temizlik malzemelerinin vücuda enjekte edilmesinden işte en son aşıyla ilgili olan açıklaması konusunda bir takım bilimsel tabanı olmayan tweetleri oluyor. Ama her şeye rağmen evet aşıyla ilgili gelişmeler devam ediyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün rakamlarına göre her geçen gün artan sayıda, yanılmıyorsam yüzün üzerinde e, enstitü, e, şirket aşı çalışmasında bulunuyor. Bunlardan e, bir kısmı da e, klinik faza dediğimiz insanlar üzerinde denemeye geçildi. Şimdi e, aşı konusunda hepimiz çok ümitliyiz. E, aşı çıktığı takdirde bağışıklık sağlanarak bu pandemiyi, bu salgını ortadan kaldıracağımızı biliyoruz. Ama şunu da bilmemiz gerekiyor ki e, bilimsel perspektiften bakınca bu boyutta ve bu kadar çok sayıda üretilebilecek ve etkisi test edilmesi gereken bir aşı için de önümüzde en az on iki on sekiz aylık gibi bir dönem var. Onun için e, tabii birçok aşı devi firmalardan e, veya enstitülerden açıklamalar geliyor. Bunun belki sonbaharda, kıştan daha önce e, bulunabileceğine dair işaretler geliyor. Bunlarla ilgili umarım e, dedikleri sonuçlar çıkar. Fakat e, yine de bu aşılar çıktığı takdirde bunların bütün dünyadaki ülkelere dağılması, bütün insanlığa hazır hale getirilmesi çok büyük bütçeler ve çok büyük üretim e, zincirleri gerektiriyor. E, e, şunu da söyleyeyim, Eylül'de çıkacak aşı çıktığı takdirde e, denemelerden başarıyla geçilirse öncelikle sağlık çalışanlarına yapılacağı zaten düşünülüyor. Yani yine nereden baksanız iki bin yirmi yılı içinde herhangi bir aşılama faaliyeti olacağına dair pek bir işaret yok tüm halk açısından. Onun için e, bu aşılama faaliyetleri olana kadar hele kış döneminde de ikinci ve üçüncü bir takım dalgalar beklenmesi konusunda dikkatli olmak lazım. Remdesivir e, konusuna gelince de çok önemli bir gelişme bu kanımca. Bence e, bu pandemi dünyasında, pandemi sürecinde ilaç dünyasındaki en güzel açıklamalardan bir tanesi bu oldu. Dünya Sağlık Örgütü bu pandeminin yönetilmesi konusunda e, bazı güvensiz güvenleri bir daha sorgulamamıza e, sebep olacak bir takım adımlar attı her konuda. Bunlardan bir tanesi de bu Remdesivir konusundaydı. Benim konuşmamdan önce haberde de bahsedildiği gibi Dünya Sağlık Örgütü bu ilacın etkisiz olduğuna dair bir yayını bir internet sayfasında yayınlayıp ondan sonra geri çekti. Şimdi Remdesivir'in dün e, Amerika'da Doktor Fauci'nin de anlattığı çalışmadan kısaca bilgi vereyim. Bu randomize plasebo kontrollü bir çalışma. Yani bu ne demek? E, plasebo dediğimiz gerçek ilaç olmayan bir şeyi alan hastalarla ilacın etkisini karşılaştırabileceğiniz bir çalışma. Onun için çok kıymetli ve oldukça fazla e, insan üzerinde denenmiş ve bunun sonuçlarına baktığımızda hastalığın sürecini kısalttığı, on beş günden on bir güne indirdiği, ölüm oranını da yüzde on bir nokta altılardan sekize azalttığı gönderildi, e, duyurulmuş. Şimdi belki bunu izleyicilerimizle paylaşınca yani bu çok da büyük fark mı acaba on beşten on bire indirmek yüzde on biri sekiz diye düşünülebilir. Ama bizim proof of concept dediğimiz, yani bir kavramsal e, ispat dediğimiz yöntem için bu sayılar bizim için çok önemli. Bir istatistiksel olarak da çok değerli. Öyle ki e, böyle bir çalışmada bu kadar iyi sonuçlarınız olunca bir takım etik değerleri de ön plana çıkarmanız gerekiyor. Çünkü takdir edersiniz bu has-, bu ilacı denerken bir hastalar üzeri, iki ta-, hastalar var ama bir kısmında ilacı deniyorsunuz, bir kısmında ilaç olmayan bir başka ürünü deniyorsunuz. İlacın etkisinin o kadar iyi olduğu söylendi ki bu plasebo dediğimiz, e, kontrol grubuna da bir an önce kendilerinin kontrol olduğunu söylenip bu ilacın başlanması gerektiğinin etik olarak bizim bir görev olduğunu söylüyor. Tabii e, bu tür pandemi durumlarında hep hastalardan, hayat kayıplarından şey yapıyoruz ama bir de işin sosyal ve felsefi kısmı var. Hekim olarak sadece istatistiklerle ya da tedavi protokolleriyle değil, aynı zamanda en geniş sayıda hastaya yararlı olmak bizim en büyük görevimiz. Dolayısıyla bu Remdesivir'in etkisi gerçekten gösterildi. Çalışma devam edecek ama bununla beraber çok yakında bugün ve da yarın F D A buna acil kullanım onayı verecek görünüyor.
Doktor Ergin e, Koçyıldırım, çok teşekkür ederiz hocam yayınımıza katıldığınız için, çok değerli bilgiler paylaştınız, sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.